EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu iki bin yirmi dört Taksim yüz on doksan dört doksan beş ihale kayıt numaralı on yedi kalem buji, beyin, klima ve C N G gaz kısmı yedek parça alım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemize toplam yedi istekli teklif sunmuş. Birinci sırada Safkar Ege Soğutmacılık, Klima, Soğuk Hava Tesisleri, İhracat, İthalat, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İkinci sırada Kaya Grup Endüstriyel Filtrasyon Sistemleri Anonim Şirketi. Üçüncü sırada Arıcı Otomotiv Yatırım Anonim Şirketi. Dördüncü sırada Ekin Oto Ticaret Limited Şirketi. Beşinci sırada Univas Otomotiv Sanayi İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi. Altıncı sırada MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Yedinci sırada ise Bakilerman Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet miktarı sıra no bir için seksen bin altı yüz on, iki için dört yüz otuz dokuz bin sekiz yüz elli, üç için yüz altmış bir bin üç yüz otuz üç, dört için sekiz yüz kırk bin, beş için bir milyon altı yüz elli bin altı yüz altmış sekiz, altı için iki bin dokuz yüz yetmiş, yedi için beş milyon yüz doksan üç bin üç yüz otuz iki, sekiz için altmış yedi bin dokuz yüz otuz yedi virgül elli, dokuz için elli bin, on için sekiz milyon iki yüz yetmiş beş bin, on bir için üç yüz elli bir bin altı yüz altmış beş, on iki için altı yüz yirmi bir bin, on üç için bir milyon beş yüz seksen, on dört için bir milyon beş yüz yirmi sekiz, on beş için bir milyon iki yüz yirmi üç bin yedi yüz seksen beş, on altı için dört yüz yirmi üç bin beş yüz, on yedi için yirmi dokuz bin beş yüz otuz dokuz virgül altmış beş. Toplam yaklaşık maliyet yirmi iki milyon beş yüz on dokuz bin yüz doksan virgül on beş, yirmi iki milyon beş yüz on dokuz bin yüz doksan virgül on beş Türk Lirası. İlk isteklimiz Safkar Ege Soğutmacılık Klima Soğuk Hava Tesisleri İhracat İthalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi firmasının birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası on için kırk yedi bin yedi yüz elli dört, on üç için on dokuz bin beş yüz otuz, on dört için on altı bin üç yüz seksen, on beş için yedi bin sekiz yüz yetmiş beş. Toplam teklif tutarı altı milyon dokuz yüz doksan dokuz bin üç yüz. altı milyon dokuz yüz doksan dokuz bin üç yüz Türk Lirası.
Safkar Ege Soğutmacılık Klima Soğuk Hava Tesisleri İhracat İthalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi e, firması iki yüz yetmiş bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi yirmi yedi sıfır bir iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygundur.
Firmaya ait yeterlilik bilgileri tablosunda teklif edenlerini belirtir P D F dosyası sisteme yüklenmiştir. Okudun mu?
Kaya Grup e, Endüstriyel Filtrasyon firmasının e, birim fiyat teklif mektubunu okuyoruz.
Sıra numarası on için elli sekiz bin dört yüz altmış bir, on üç için otuz bin dört yüz yirmi, on dört için yirmi üç bin iki yüz beş, on beş için altı bin dokuz yüz üç, on yedi için bin beş yüz bir virgül elli. Toplam teklif tutarı sekiz milyon yedi yüz üç bin dokuz yüz yirmi iki virgül elli. sekiz milyon yedi yüz üç bin dokuz yüz yirmi iki virgül elli Türk Lirası.
Kaya Grup Endüstriyel Filtrasyon Sistemleri Anonim Şirketi iki yüz doksan bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi yirmi yedi sıfır bir iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosunda isteklinin teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir P D F dosyası sisteme yüklenmiştir.
Üçüncü isteklimiz Arıcı Otomotiv Yatırım Anonim Şirketi firmasının birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası iki için üç yüz on iki, üç için bin seksen dokuz, dört için sekiz yüz doksan dokuz, yedi için sekiz bin sekiz yüz elli altı, on bir için dört yüz yirmi dokuz, on iki için yedi bin dört yüz kırk altı. Toplam teklif tutarı dört milyon dokuz yüz doksan dokuz bin altı yüz. dört milyon dokuz yüz doksan dokuz bin altı yüz Türk Lirası.
Arıcı Otomotiv Yatırım Anonim Şirketi yüz elli bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygundur.
Firmaya ait yeterlilik bilgileri tablosunda isteklinin teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir P D F dosyası sisteme yüklenmiştir.
Dördüncü isteklimiz Ekin Oto Ticaret Limited Şirketi firmasının birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası on için altmış bin dokuz yüz elli dört, on üç için on dokuz bin yüz elli dört, on dört için on dokuz bin yüz elli dört, on beş için beş bin yedi yüz elli dört. Toplam teklif tutarı sekiz milyon iki yüz üç bin yüz yirmi Türk Lirası. sekiz milyon iki yüz üç bin yüz yirmi Türk Lirası.
Ekin Oto firması nakit yatırmıştır teminatını iki yüz kırk yedi bin Türk Lirası.
Uygundur.
Uygundur.
Firmaya ait yeterlilik bilgileri tablosunda isteklinin, e, teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir P D F dosyası sisteme yüklenmiştir.
Beşinci isteklimiz Univaz Otomotiv Sanayi İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi firmasının birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası on için kırk iki bin dört yüz seksen sekiz, on üç için yirmi üç bin yedi yüz yetmiş yedi, on dört için on sekiz bin dokuz yüz seksen, on beş için beş bin altı yüz altmış bir, on yedi için iki bin dört yüz yetmiş dört. Toplam teklif tutarı altı milyon beş yüz altmış iki bin iki yüz doksan. altı milyon beş yüz altmış iki bin iki yüz doksan Türk Lirası.
Univas Otomotiv Sanayi İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi iki yüz otuz bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Ee, geçerlilik tarihi yirmi yedi sıfır bir iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygundur.
Univas firmasına ait yeterlilik bilgileri tablosu ne okuyoruz? Ee, ürünlere ait e, P D F dosyaları firma tarafından eklenmiştir. Altıncı isteklimiz MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi firmasının birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası bir için yüz yedi, iki için iki yüz doksan yedi, üç için dokuz yüz elli dört, dört için bin otuz iki, sekiz için yedi bin iki yüz seksen iki, dokuz için iki virgül sıfır yedi, on için kırk yedi bin üç yüz seksen iki, on bir için dört yüz yirmi dört, on iki için yedi bin iki yüz seksen iki, on üç için yirmi bin altı yüz yirmi iki, on dört için yirmi bin yüz otuz iki, on beş için beş bin dört yüz yetmiş yedi, on altı için bir virgül sıfır dört, on yedi için iki bin üç yüz on yedi. Toplam teklif tutarı sekiz milyon beş yüz doksan dokuz bin dört yüz yetmiş beş, sekiz milyon beş yüz doksan dokuz bin dört yüz yetmiş beş Türk Lirası.
MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi firması üç yüz bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi otuz sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygundur.
Firmaya ait yeterlilik bilgileri tablosunda, e, teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir. P D F dosyası sisteme yüklenmiştir.
Yedinci ve son isteklimiz Bakilerman Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi firmasının birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası iki için dört yüz dört, üç için bin dört yüz sekiz, on bir için beş yüz doksan üç, on iki için dokuz bin yüz yirmi. Toplam teklif tutarı bir milyon iki yüz doksan yedi bin üç yüz, bir milyon iki yüz doksan yedi bin üç yüz Türk Lirası.
Bakilerman Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi firması yüz bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi yirmi yedi sıfır bir iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygundur.
Firmaya ait yeterlilik bilgileri tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir P D F dosyaları sisteme yüklenmiştir. Tamam.
Tamam.
İhalemize katılan yedi isteklinin sunmuş oldukları teklifi ve diğer belgelerini okuduk. Komisyonumuz değerlendirmesini yaptıktan sonra kararını EKAP üzerinde yayınlayacaktır. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz.